Tut tut tut. Hoppa tuttum. Fatmagül! Dur, ne yapıyorsun? Dur, bırak, ne yapıyorsun? Dur! Bırak!
Kendine bir şey yapmasından korkuyorum. Buraya git. Yavaş, korkutma kızı.
Fatmagül! Fatmagül, aç kapıyı. Aç kapıyı yoksa kıracağım.
Oyuncak ediyor adamı ya. Yavrum. Fatmagül.
Ben o kızı seviyorum galiba.
İkinci bahar yaşı gül gibi öpe koklar.
Bırak. Bunun hesabını soracağım sana.
Gözünden dilinden sakınır saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi. İkinci bahar yaşıyorum. Gel benim yarim, alıver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya. Gözünden dilinden sakınır saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi. Şiirler, şarkılar
Tamam hadi oturalım.
Fatmagül, sana yazdığım mektubu okusaydın. Orada ben dünyanın neresine gidersem gideyim hep seni düşünüyor olacağım diye yazmıştım.
Mektupta yazan hiçbir şey bilmek istemiyorum.
Ama ben bilmeni okumanı o kadar çok isterdim ki.
Senin söylediğin hiçbir şeye inanmıyorum ben.
Belki bir gün.
Hiçbir zaman. Asla, asla senin dediğin gün gelmeyecek.
Şikayet etmeyeceğim demişsin.
Etmeyeceğim. İçin rahat etsin. Artık Mustafa korkun da kalmadı.
Mustafa'dan ben değil, sen endişeleniyordun.
Murat hadi acele et.
Arıyorum.
Çekil. Çekil.
Beni öldürmemesi için yalvarmadım. Sana zarar vermemesi için yalvardım.
Çok iyisin, çok teşekkür ederim. Suçu da benim iyiliğim için kabullenmişsin. Meryem ablayı söylerken duydum. Ayrıca anneni anneni bahane etmene de inanamıyorum. Utanmıyorsun.
Evet, ben aşağılık bir adamım. Herkesin toplamı kadar benden nefret ediyorsun. Bunda da haklısın. Ama annemle canımı acıtma lütfen. Sakın bir daha bunu yapma.
Annenle ilgili kötü bir şey demek istemedim. Benim de annem öldü. Yani ölmüş insanla ilgili canını yakmak istemedim ben senin. Sana çok kızıyorum. Hatta kızmaktan öte biliyorsun.
Biliyorum.
Ama yine de annenle babanla vurmam sana. Bunları diyeyim dedim.
Teşekkür ederim.
Kerim! Bırak gitsin!
Her şeye rağmen, her şeye rağmen küçücük bir umudum olsun istiyorum.